Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aras ve bugün Süpercraft'ın birinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda şu anda yayını göstermediğim için kimse yok ve bugün size canlı yayın kanalında yaptığımız canlı yayından Süper Craft kesitlerini göstereceğim. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Bu arada sunucumuzun IP adresi de aşağıda, oradan sunucumuza gelebilirsiniz. İleride anarşi sunucusuna dönecek, klan savaşları falan olacak. Claim'i kaldıracağız. Güzel bir sunucu. Siz de gelmeyi unutmayın. Zaten bundan bir önceki videoda onun tanıtımını yapmıştım. Discord sunucumuzun da linki açıklamada. Oradan konuşuyoruz biz oyun oynarken. Ona da gelmeyi unutmayın. Canlı yayın kesitlerini izlerken iyi seyirler.
Yeah, ay, yeah, ay, <laughs> yeah, yeah.
O zaman tutum destekliğe bakalım.
Arkadaşlar yayında sizin yapılarınızı gezelim bence. Neler yapmışsınız onlara bakacağım.
Hala ben madendeyim. Sen zaten yayını yapıyorsun. Ben yapmadığıma göre ben dolaşacağım.
Monster 2403 sakin bugün diyor.
Ne alaka?
Bilmiyorum kanka. Buraya bir tane arkadaş Handgun Master <laughs> Arapça bir şeyler yazmaya çalışmış. Ben Arapça da bilmiyorum ama bu Arapça değil bence. Burada yarım kalmış bir hilal var abi. Burada çekiç. Şu T. Bu ne? Bu da dil çıkarmış suratın dili. Bir de ağız.
Dil çıkarmış suratın dili.
Tamam. Aynen öyle. Şu an sizin puanınıza bakıyorum abi. Puanlayın.
Handgun Master'a bunun için 2 saniyelik ban atıyorum.
<laughs> Hayır lan yapma. <laughs> En son bunda kalmıştık. Şuna puan versenize ya. Herkes bana bir puan versin. Oğuz da izliyor galiba yayını.
Ben mic kapadım ama açarım birazdan.
Mik kapıyor mu? Tamam. Murat Han Mik'i kapamış. Hasan yanarak ölmüş aga be. 100 puan, hayır 10. Yok, kaç kişi? Beyler 10 üzerinden Handgun Master 10 mu veriyorsun? Aga bunu sen yaptın. 0.1. <laughs> Aga ben buna vallahi bir renk katmamış ama renk katmış gibi şey duruyor. Ne bileyim, değişik yani. 3 puan verelim biz buna. Tabela var mı? Bir de Murathan da 0.5 vermiş. Eksi 0.5 yaparak Aras Şef 2.5 puan verdi.
Şöyle bir de şeklimizi koyalım. Hop tamamdır. <laughs> 2,5 puan. Şu merdiven kimin zerre bilmiyorum. Değişik bir şey yapmış. Ama işe yarar mı? Belki yarar, bilmiyorum. Şöyle dağa çıkmak için. Tamamdır. Geziyoruz abi. Şurada zombi var. Zombiye puan vermeyeceğim. Aman. Mesajlara sonra bakarım ama sen de gel. Hop. Bu sürümde iskeletler çok güçlü ya. Spawner. Kanka spawner'ı claim'le, orada kasılırız. Kırma sakın. Kırdım deme bana da. Allah. Salaksın sen ya. Arkadaşlar buraya bir tane iyi kalpli bir insan şey yapmış. Eviniz yoksa kullanın diye hediyem olsun, isimsiz yazmış. Burada yatak koymuş, bir de aletler koymuş. Burada yemek de vardı da bir tane şerefsiz almış onu. Camlı falan küçük bir ev. Ben onun iyi kalbinden dolayı... Allah dur. Oğlum öldü lan. Orada kim öldü? Bir tane adam mı öldü yoksa? Abi bu ne? Zombi bir git. Git lan. Allahu Ekber. Aga ne yapıyorsunuz? Kalkanı tak, kalkanı tak. Hayır. Allahu Ekber. Şöyle başarımı yapayım bari. Hop sağ ol, bugün değil. Artık şuna bir puan verelim değil mi yani? Öyle kaldı o. Abi. Heh, tabelayı şuraya koymuşum birazcık. <gasps> Kaç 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 kaç. 4 tane spam yuh lan. Ne 4'ü? Patla, zaten zarar vermiyorsun. Hop ağla. <laughs> Aras Şef. 7 puan abi. 7 puan verdi. 3 puanı kullanışlı pek olmamasından dolayı 5 puanı yarı iyi. Ha, 5 puan değil. 5 puanı iyi niyetinden dolayı 2 puanı da içindeki malzemeler, yatak falan filan. Arkadaşlar burası Oğuz'un base'i. Ha, dur, slash ignore claims yazıp ignore claim.
Lan. Öleceğim Aras.
Oğlum game mode geç, sen şeysin. Bir dakika. Patato 07. Evet, burası Oğuz'un base'i. Oğuz burada elmasları falan vardı da. Arkadaşlar bu ignore claims'i siz kendiniz yapmayı denemeyin, yapamazsınız.
Niye?
Sen operatörsün, sen yapabilirsin de sen yine de yapma kanka. Yani birinden bir şey alma. Eşyalar cici.
Yapamıyorum.
Aga be. Arkadaşlar buraya bir bakalım. Şurada bir tane botları koyması için iskele gibi bir şey yapmış. Hem burada balık da tutabilir hem tekneyle geldiğinde koyabilir. Yani güzel camlarla falan. Buradan çıkılıyor.
Bırak kimin?
Burası Oğuz'un. Handgun Master, hayır burası Oğuz'un base aga.
Ha. Neden potato yazıyor, elinde de patates var.
Patato 02. Oğlum Patato 07 değil miydi bu? 02 yazmıştım, neyse boşver. 16.07.2020. Bir de işaret var. Evin içi cam yok. Bakın şimdi 5 puan 0 puandan başladım.
Vallahi.
Ben şuraya 3 puan vereyim. Tamam mı? Merdiven neyse. Şöyle yanında bir ağaç var. Güzel bir hava katıyor. Artı 1 puan, 4 puan olsun.
Oğlum ne biçim ağaç havada duruyor lan? Bunun ne hava katıyor?
Aga ağacın sapı olsa daha iyiydi. Neyse. <laughs> Bu puanı kaldırıyorum.
Ya oğlum.
3 puana düştü. Şu destekler güzel duruyor. Şuradaki meşale falan, yol.
Ya neresi güzel duruyor ya?
Git sen base yap o zaman.
Yok abi ben sizdenim.
<laughs> Şu destekleri sevdim. Şu ikisini toplayarak 2 puan verelim. 5 olsun abi. Evin içi kullanışsız. Eksi 2 puan, 3 puana düştü. Cam yok. Eksi 1 puan, 2 puana düştü. Adanın konumu güzel. Yani güzel yere yapmış. Manzarası da çok güzel. Buradan 2 puan verelim. 4 puan olsun. Aras Şef buraya 4 puan veriyor. Siz kaç veriyorsunuz? Tapınak var ya. Ne? 2. 2 <laughs> yazıyor.
Ben verdim oğlum.
Ben 4
Aga bana yemek lazım aga açım.
Chat'e yazın abi kaç puan? Umut 7 veriyor. Oğuz eksi 5 ver diyor.
Yemek.
Oğuz kanka sen şey yaptığın için seninkini saymayacağız. Çünkü sen yaptın burayı. Umut 7 diyor. Ben 4 diyorum. Harun 3 diyor. Hepsini toplayalım, 3'e bölelim. 7, 14.
2 dedim 2.
14 3'e bölünmüyor. Ne yapalım?
Alo 2 dedim.
Tamam. Ha pardon 2 dedin. 2, 7 topla 10, 13 de 3'e bölüm.
Bana yemek ver. Yemek gelsene.
Ne?
Ya öldüm.
Salak. <laughs> TP at al inşallah. Allah dur şunu.
Ya bir sürü niye bana pancar çorbası geldi? Eyvallah. Ya senin göndereceğin zamana tüküreyim.
Murathan neden yapıyorsun lan öyle? Murathan yapma.
Oraya artık pancar çorbam var.
Ya!
Muratan yapma. Harun /TP Harun 534 ara süper yapalım.
La bari bir tane ver.
Al eşyalarını.
Tam nerede?
Arkadaşlar topladığımızda 13 oluyor. 3'e böldüğümüzde bakalım başka puan veren var mı? Başka puan veren yok. Arkadaşlar Muratan sen de puan versene buraya.
Oynayacağım mı peki? Ya öylesin yani.
Muratan 5.2. Oğlum 3'e böleceğiz. Ne boş yapıyorsunuz? 5 sayıyorum abi. 2 artı 5 artı 4 artı 7. <laughs> Dur lan matematiği. 12, 16, 18. 18'i 3'e böl 6. Buraya 6 5.5 verelim bence.
6.
Aras Şef 5.5 puan verdi. Buraları güncellediğinizde bana söyleyin, ben tekrar gidip yapayım. Gençler şimdi size bizim base'i göstereceğim. Daha bitmedi, onu söyleyeyim.
Arkadaşlar biri sizin hesabınızı çalamasın diye login sistemi falan da koyduk.
Aynen, login sistemi şu yüzden sizin nickinizi yazıp oyuna girerse sizin şeyinizde başlıyordu, hesabınızda başlıyordu. O yüzden biz de o sistemi getirdik.
Hem kendimiz için hem sizin için. Yani.
Abone sayıcını da açtım. Arkadaşlar burası bizim yatak yerimiz. Şöyle yaptık.
Yatakhane.
Güzel bir şekilde. Burayı çok güzel yaptım ya bence. Burada kürsü var. Neden var bilmiyorum. Şurada yere şey koyduk. Kitaplık falan. Aşağı kat var. Daha bitirmedik. Aga game mode'dan ev Hayır. Biz bile game mode'dan yapmadık lan. Burada fenerimiz var. Hayır abi yapmayız. Game mode yasak. Seride biz hiçbir seride game mode'dan bir şey yapmadık ki.
Hı.
Aga bu sunucu anarşi sunucusu gibi yarı. Aga game mode'dan yapmayacağız. Niye öyle diyorsun? Yiğit yap kanka o zaman. Malzeme ver yap. Kendin topla. Allah Allah. Kendin toplayam abi. Bizden niye istiyorsun? Duman fırını. Arkadaşlar burada 4 tane maden fırını, 4 tane duman fırını, ay bir tane duman fırını var. Normal fırınlar. Burada işte variller falan filan. Daha çatıyı bitirmedik. Madene gidiyor burası. Şurada 2 tane merdiven var.
Aşağı katta yapım aşamasında.
Burada çamlarımız var gördüğünüz gibi.
Koleksiyon yaptık orada.
Aynen alt katta da çam var. Çok güzel.
Bu arada turnuva yapalım mı?
Ne?
Kazanana 10 elmas.
Aras al şunları, üstü kapat.
La amele miyim ben salak, sen de kapat.
Sen builder değil misin lan? Öyle diyordun.
Üstü kapamada ne var? Al.
Ben yaptım, beğenmedin.
Şimdi böyle yap işte.
Abi ben anlamadım, biz de o konulara gelmedik abi.
<laughs> Lan yağmur çok bas. Harbiden ya, şu weather clear yapalım. Ben de chat'e bakayım şu an. Ha.
Mi çıktık ya Aras?
Spawn point mi? Kanka yatağa tıkla.
Hı hı.
Efe gidiyor. Gerçekçi olması için öyle yaptık ve daha heyecanlı.
Ama World Set Spawn var ya, bu spawn point'le hiçbir işe yaramıyor.
Tamam kanka.
Peki kanka, nasılsın kanka?
Çubuk var mı? Şurayı kimse şey yapmış mı? Claim. Oh demir. Temiz. Oğlum spawn'ın dibindeki demiri almamışlar.
Büyük ihtimal o salak benim bu arada.
<laughs> Vadi var lan burada. Aa! Aa! Lan! Aa! Aa!
<laughs> Arkadaşlar Aras kalp krizi geçiriyor Full HD'de.
Aa! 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 Abi!
<laughs> Evet, izliyoruz şu an yayına bakıyoruz.
Kalbim. Yayına bak. Seri yayına bak.
Yayına bakıyoruz. Demir kırıyor şu anda.
Ah.
<laughs>
O ne?
Allah'ım, yayın kesitlerinde %100 bu eklenecek bu arada.
<laughs> Oha.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım.
Ben kömür kazıyorum burada. Hop. Allah, şuradaki demiri de alayım. Biraz demirimiz olsun yani. Bu arada daha önce sunucuya girmemişler için spamda satılan şeyleri de göstereyim ben.
Aras buraya güzel bir tasarım yapıyorum bu arada. Zaten kanalda videosu var daha detaylı bir şekilde.
Aynen, ama yeni şeyler ekledik ya.
Aynen aynen. Şöyle.
Hop. Abi Survivor'da mıyız? Bu ne abi? Buraya başkası gelmiş önce. Aa! Ne bereketli serverla diyor.
Aras yeter kanka.
Ula öleceğim ha. Bu ne yapıyor?
Aras merdiven tasarımı bayağı güzel oldu bu arada.
Kardeş amacın ne? Salak mısın sen Creeper'cım? Benim karşıya atladığım gibi Creeper da atlamaya çalışıyor.
Aras kanka sonra gel, yeni yaptığım merdivene bak, daha güzel oldu bu.
Tamam. Aa! Kendini feda etti.
Kim?
İskelet. Tekrar yayına bak. Bana ok atmak için lava atladı. Ula bu ne? Neden beni öldürmeye bu kadar istiyor bunlar?
Yok sen istiyorsun.
Sabah please. Adam işini seve seve. <laughs>
Oha Aras, oğlum bunu yapmak çok zor lan.
Bir de ok attı ya düşerken.
Yüzde kaç ihtimal oğlum?
Spam yapıyoruz. Batuş Batuş Batuş.
Bana da al Batuş.
Tamam Batuş.
Ama bana neydi lan benim şimdi adı, bir dakika bulayım.
Cuguli kanka. Burası claimsiz mi lan burası?
Cugul değil.
Buraya birisi şey yapmış. Toprakta çıkmış.
Cemal.
Cemal kim lan?
Necmi.
Balonun adını Necmi mi koyacaksın?
Hı hı.
Tamam.
Anam AK-47 Umut.
Zombi tarafından.
Ben AK-47 Umut'umu eskiden AK-47 Umut diye okuyordum.
Aga be. Umut öldü be.
AK-47 Umut.
Aga be. <laughs> Niye öyle okuyordun ki? Bu arada Umut, ben size abonelik zamanına baktım, 11 aydır aboneymişsin bana. Helal olsun valla.
Ben ne zaman
En baştan beri oğlum sen.
şeyden veririm. Süper Survival.
<laughs> Aha batık. Şu an blu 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 blu'ya. Hadi abicim. Oh nefes alayım ben şurada. Oh. Tamam. Bakalım chest'te ne var? Ne var lan chest'te? Ateş, oha. Full bambu çıktı.
Al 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 seri al.
Şurada nefes alayım. Oh mis. Umut tekrar öldü. Kanka TP atayım mı sana, şunları getireyim.
Bir dakika.
Geldi.
Oğlum ben şey yapıyorum.
Ney?
Burada maden var.
Meşe biyomu bulduk diye neden bu kadar seviniyoruz derseniz yani biz hiç bulamadık yani.
Serverda meşe kıtlığı var abi.
Harbiden.
Hop, Yiğit TC'de misin sen de?
Oha, hayvan cenneti lan burası.
Arkadaşlar şu anda bunu yayının dışından izliyorsunuz. Hatta neredeyse 3 gün sonradan izliyorsunuz. Arkadaşlar şunu söyleyecektim. Bu canlı yayın kesitlerini hazırlamak zor ve uzun sürüyor. Artık direkt Süper Craft'ı bölüm olarak yükleyeceğim. Yani canlı yayınlardan kesit alarak birleştirip yüklemek çok uzun sürüyor. Onun montajı var, boş yerleri kesmesi var. Bir de bir saatlik yayın yani. Artık canlı yayınları sadece canlı yayınlarda izleyebileceksiniz. Ama onların da kayıtları oluyor. Gidip oradan kayıtlarını da izleyebilirsiniz. Neyse, görüşürüz. Bay bay.